Periyodik iki dalga üst üste binerek maksimum ve minimum genlikli noktalar oluşturur. Buna dalgaların girişimi denir. Bu dalga deseninde A ile gösterilen noktalarda dalgaların tepe noktaları üst üste binmişlerdir. Bunlara çift tepe noktaları denir. B ile gösterilen noktalarda dalgaların çukur noktaları üst üste binmiştir. Bunlara da çift çukur noktaları denir. C ile gösterilen noktalarda ise bir kaynaktan gelen dalganın tepesiyle diğer kaynaktan gelen dalganın çukuru üst üste gelmektedir. Bu noktalara da düğüm noktası denir. Çift tepe ve çift çukur noktaları maksimum genlikle titreşirken düğüm noktalarında titreşim yoktur. M doğrusu merkez doğrusudur ve iki dalga kaynağını birleştiren doğrunun orta dikmesidir. Bir çift tepe noktası yarım periyot sonra çift çukur, bir çift çukur noktası yarım periyot sonra çift tepe olur. Bir tepe çukur yani düğüm noktası hep düğüm olarak kalır. Kaynaklara uzaklık farkı aynı olan düğüm noktalarını birleştiren çizgilere düğüm çizgisi denir. Kaynaklara uzaklık farkı aynı olan maksimum genlikli noktaları birleştiren çizgilere maksimum çizgisi denir.